Merve sen kahve istiyorsun, bir kahve iste.
Git bana kahve yap.
Sen böyle bir hizmetçi değilim ben.
Ben hizmetçi değilim kızım.
Merve sen de böyle bol köpüklü.
Bol köpüklü olsun ama.
Evet aldın kızını gittin mutfağa. Ya bir Türk kahvesi de varsa bana sade. Evet cezveyi döktün bardağa. Tespih istedin.
Şuradan tespihi ver.
Tepsi mi tespih mi? Neyse şiveye vururuz ya. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kız giderken Ayşegül durdursana.
Aa dur kız. Bir şey unuttum.
Kahvenin üstüne tükür. Böyle böyle şey yap. İyice aynen böyle köpüğü böyle tuk diye bırak. İyi de bayağı da köpüklü tükürdü ha, helal. Aha, çok teşekkür ederim. Böyle asla bol kahve.
Bol köpüklü kahve.
<laughs> Uf, nasıl şive ya. Tamam sen gülme. Afiyet olsun diyerek servis ettin.
Afiyet olsun.
Merve sen çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş.
Ayşegül sen de güzel.
Bol köpüklü.
Kestik. Bir sen içsen önce şunu.